Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte altın ve elmas kasma çekiyoruz. Oley. Şimdi kasmaya başlayalım arkadaşlar. Şimdi neyle kasacağız?
He? Nereden geçiş var şimdi yani?
İlk önce şey kasalım.
Gözünü çıkıyorlar Buradaki böceklerin çıkarken
Altın. Pizza teslimatı.
hava
Buradan sıcak geliyor.
Pizza teslimatı görevini bir kez tamamla.
Güneş olacak şimdi. Bilmiyorum ya, orada havayı var.
Bunu yapalım.
Oradaki hava sıcaksa buradaki hava serin mi?
Bence burada hep gölgeden geliyor ya rüzgar.
Bu şey pizzayı kombinle getireceğim. Bakın bu dans gelmişti. Neyse, bunu bilme görevi yoktu.
Sonradan başladı.
Şimdi selam millet diyecek.
Konuşuyor. Bıdır bıdır hiç anlamıyorum.
Önüme geldi ya KFC.
Ne alakası var?
KFC. Ablacığım al. Selam ablacığım. Burada çok merhaba bunlar. Selam ablacığım. Burada değişik değişik insanlar var. Seni çok sevdim. Hadi al. Aa! Selam millette mi çalışıyor? Bu ablacığımız da normalmiş. Abla şunu al. Aşk olsun. Bir tane daha bakalım. Pizza görevi veya meyve görevini iki kez tamamla. Birini tamamla. Selam millet demeye çalışan nerede? Arkadaşlar bunlar gitti ya. Küstü bana herhalde. Neyse Moonlight'ta bir daha soracağım. Sonra kapılarını kıracağım. Zaten lan Glastrofobik olacağım sonra.
Kabloyu sen götürdün.
Allah silah millet. Ama dersen çık, Ahmet dersen çıkma. Heh ablacığım, bir tane daha mı pizza istiyor? Onu kardeşime verdim. Tamam. Kim pizza ister? Ablacığım sen de normalsin. Bunu da alalım. Oo, ekstra geliyor. Şimdi biraz Monster Lab oynayalım. Arkadaşlar çok komik. Bu değil ama. Şu. Aa! Bu niye kolluklu? Havuza yüzmeye gelmiş artık kolluklu. Ben de bu avatara dönüşeceğim. Ama bunu ben çok seviyorum. Ay Özgüç TV gibiyim ya. Ben değiştirmeyeceğim avatarımı. Böyle iyi. Tikisi nerede? Tikinin tikisi lafı lafı. Moonlight. Moonlight. Moonlight, Moonlight. Bunu hiç sevmezler. Ben de geliyorum. Where is the my cassette? Lütfen alayım ya. Ben de üçgeni aldım.
Muhabbeti sineklerin peynirine bile geliyor.
Taşımıyor bak bak taşımıyor. Taşımıyor taşımıyor öyle. Baksana kafama. Şunlara bak, şunlara çok ya.
Selam. Selam.
Bak bak. Beni de ısırıyor. Ben tek tek saymıyorum yani. Ne bu ya Allah Allah.
Ayı istiyorum biraz.
Arkadaşlar ya konuşmayı unuttum.
Nasıl da bahsetsin yani. Ne bu ya? Veya bir
Neyse gelip geliyorum. Arkadaşlar Ela Allah rahmet eylesin. Ben de öleceğim.
Ablam var.
Ela şu kare adama dönüştü. Oldu mu? Amigo duruş hızlıydı hani. Niye böyle yavaş ilerledi ki?
Gidelim oğlum.
Bu sefer kasmıyor arkadaşlar. Yeni tablet aldım.
Toplama işte bırak be. Aldıklarımızı yapalım bırakalım ya.
Ve hiç kasmıyor.
Ben artık uğraşmak istemiyorum anne ya. Yıkama kalkacağım. Yetmez mi?
Çocuğumun yerini bulmam lazım.
Ne yapacaksın? Ne zaman toplayacaksın tarladakileri? Bir gün daha gidecek.
Anne onu kaybetmiş olabilirim.
Alıp gelelim hemen yapalım bırakalım.
Bak bura.
Ne zaman şey yapacağım? Tarladakileri ne zaman
Bu videoyu izlerse anlar. Hadi. Hadi koyun artık. Hadi. Ya hadi.
Tarladakileri biber
Hadi öleceğim. Hadi. Ay. Ay. Hadi ya. Gelmiyorsunuz mu? Tamam ben alacağım. Ya gelmiyorlar. Gelin. Selam millet. Allah'ım ya başım döndü. Başım döndü. Hadi. Benzesi kızlar. Ya bak Ela şu. Diğeri de şu. Var ya.
Oo. Ne çıktı? 856. Puh, puh, bir altı. Bilemez. Puh, ev eşyası. Puh. Kazıklandık. Arkadaşlar kafama bir tane kazık çakın. Çünkü çok çirkin şeyler çıkıyor. O zaman XD reis. Bunlar öldü mü? Aa, Allah doğmuş. Video oyunu desem. Video oyunu. Video oyunu. Gel arkadaşlar. Size şöyle bir şey davet etmiştim ya. Doğum günümde işte böyle dans ediyorum. Leaf, leaf, leaf. Kırmızı domatesimiz var. Ela'mız var. Doktorumuz var. Selam! Tiki'den nefret etmiyorum. Hop bombaya geçtim. Drift atıyorum. Allah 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 Allah. Ay, tik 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 tik. Ali Tiki'nin şimdi Ali Tiki'ti ne diyeceğimi unuttum arkadaşlar. Bu mal niye beni geçiyor ya? Puh! Puh! Kristallara be! Puh! Oradan atlamayacağım. Ne olur ne olmaz. Allah rahmetime kavuşarım.
Uç uç uç. Uç canım. Uç. Uç canım. Hadi ikinci olabilirsin. Hadi flame olabilirsin. Hadi flame olabilirsin. Ve flame. Bilerek. Kutu açıldı. Bir dakika, hani kutu açılmıştı? Hani? Kazık mı yedik? Ne güzel kutu açılmıştı. Ha! Anladım. Kutu ilk önce açılmıştı. Peki babası kim var? Dur bir dakika, Leaf'i seçeceğim. Bunu seçeceğim. Çok iyi bu. Kristal motor varsa hepsi. Şöyle. Canim. Kristal motor varsa hepsini geçer canimler. Aman Allah'ım. Olacak şimdi. Allah rahmet eylesin. Allah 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 Allah. Bismillah. Selam. Selam, selam, selam. Selam millet. Güneşçi geldi hanım. Kimse gelmiyor. Hilekacı. Bomba geliyor. 3, 2, 1. Kaptırsın. Allah, ben niye oturarak kaldım? Oha, çok güzeldi silam diye uçma. Silam, silam.
Silahımı çıkartayım. Bu arabanın adı Silah millet. O. Aa, bu motor bisiklet çok tatlı. Bunu ben aldım. Bunu geçer. Hazırlanın. 3, 2, 1, 0. Dı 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 dı. Herkes kendini Selam millet. Selam. Selam millet. <gasps> No. Diye böğürdüm arkadaşlar. No, düşmek yok. Düşmek not. İngilizce bilen Ekin geliyor. Arkadaşlar, gerçek adımı söyledim. 18 yaşlı yaş. Sana gel. Kardeşim oynuyor. Sen ben sen ablamın kardeşiyim. Çocukum. Ve Sallar çocuk değil arkadaşlar. Biliyorsunuz Sunlight'ın hesabına girip oynuyorum. Selam, kutu açıldı. Arkadaşlar içinden ne çıkacak? Kanat, kanat. Puh! Aa, güzel binek yapma şeyi. İşte iksiri. Ne diyeceğimi unuttum. Kafamdan herkes bu tacı taksa bakın şu neyse bu mu yoksa bu mu? Arkada var. Arkadalar. Süper. Süper. Silah. Silah geldi. Silah. Silah millet diye video oyuncu geldi. Allah rahmetime kavuşacağım şimdi bu sefer. Allah rahmet eylesin. Su! Su!
No! Cristiano Ronaldo. Su. Su. Aa, Silam. Silam. Diğer Silam beni geçti. Silam millet. Ya hepinize selam. 3 tane saf alderlenleri var. Ben ne diyeceğimi biliyorum. Şu anda. Hop, ops. Ne yapacağım biliyorum işte. Bu sefer çok güzel yapacağım. Silah millet diye herkesi geçeceğim. Pro ve Hacker ve Yüce varsa bile geçeceğim. Silah millet diye. Silah millet. Silah arabası geldi. Aha 3 tane şu lanetli ejderha lanet olsun motor var. Arkadaşlar MRS Elani mi? Tırtır motor zaten. Hepsi. Sprout geçmem lazım. Sprout. Selam. Selam millet. Selam, selam, selam. Güneşli geldi hanım. Selam. Selam. Bö. Yukarıdan geldim. Selam. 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 Kankacım selam. Selam kanka. Başladım ben. Arkadaşlar selam. Bö. Artık böyle diye çıkacağım. Şunu yapacağım. Zıpladık zaten.
Hop hop hop. Si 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 si. Flames. Kutu gelmesini istiyoruz. Elmas ve altınımız kasacak böyle. Bakın şunu döndürmeyi unutuyorum hep. Altınımız şu olsun. Altın ve elmas kasma için 25 elmas da gelebilir. Puh sana! Puh! Ne kadar kötüsün Shark. Artık seni hiç çevirmeyeceğim. Zaten videoda bile şey çevirdim çevirdim. Bakın çevirdim çevirdim. Şu geldi. Mistikmiş bir de. Selam millet. Selam selam. Pis koku. Pis. Ben oynayıp geliyorum. Asıl bombaya gelelim. Kutu. Sprey kutusu. Silah! Ah be. Bok gibi şeyler. Puh! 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 Bir dakika, zırh giyelim ilk önce. Ve kartım. Şu Z ile şunu giyelim. Hangi oyunu oynasak şunu giyeceğim. Hangisi? Şu herhalde o. Ama çok hızlı gidiyor. Ve insanlar onu geçiyor. Ve arkadaşlar Ela şunu dedi. Bu zırhın ayakkabısını kullanırsa kreatör olursun. Ama bu zırh değil. Bu Çin zırhı. Ay zırhı diyor. De ama aslan zırhı o. Şimdi miyav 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 miyav. Bir de takipçilerimiz varsa takipçi alalım. Burada herhalde. Değil. Arkadaşlar ben bu büyücü paketini zaten Süsçi Peri sezonunda her şeyi almıştım.
Bir de tamam, bu kanatları kimse takmıyor. Takdir hediyesi. Videoyu nerede bitireyim, siz karar verin. Karar verdiniz mi? Admine Nimda'nın yanında. Tamam. Ben Sky olup geliyorum. Arkadaşlar maalesef şu oldu. Saça bakın. Beyaz renkten kızıl olmuş. Ben şöyle gidiyorum. Şuna gideceğim. Silahla gitmeyeceğim. Silahım çok hızlı. Ve silahım beni uçuruyor bin kez. Şöyle hızlıca gidelim. Sadece böyle hızlı yaptım. Hemen şuradan eski rengi yine kaplumbağa ninen. Bu mu? Sanırım bu. Sanıyorum. Gerçek o. Bir de Sky'ın arabası yok ama Sky'a göre değnek var. Şu. Bakın atlayıp uçuyor Sky böyle. Ama Sky aslında yıldıza dönüşüyor. Göstereyim size. Şurada. Şu simge. Ama yazan değil. Trollüyorum sizi işte öyle. <gasps> No, havuzda düşecektim ve havuzda en yavaş oluyor Crazy Run'da. Aa, bakın bir tane daha altın kart. Bir de admin şöyle yanına geleyim. Admin'in Sky'a şöyle Sky de şunu yapsın. Tamam. O zaman videomuzun sonuna geldik. Abone olun, like atın, yorum yazın. Bildirimleri açın. Açın dedim. Bak. Burada kule yapalım. Aa! Lan yardım eden mi?
Şimdi o zaman videomuzun sonuna geldik. Sky gibi konuşalım. O zaman videomuzun sonuna geldik. Abone, like, yorum, bildirimleri de açın. Sonra da beraber PKX'de oynarız. Ben gerçek Sky değilim burada. Sahte Sky'ım. Öyle giyindim. Ben Sky'ın gerçek yüzü yok. O yüzden bunu kullandım. Bakın şunu. O zaman like, abone, yorum, like, abone, hepsini yaparsanız beraber PKX oynarız. O zaman görüşmek üzere ve görüşürüz. Lan! Oğlum! Lan kimi unuttunuz burada? Sağdan soldan çıkan videoları izleyin. Ne unuttu herhalde Sky? Sağdan soldan çıkan videoları izleyin. Dur. Sky, Sky. Efendim. Efendim. Ha, sağdan soldan çıkan videoları izleyin de. O zaman sağdan soldan çıkan videoları izleyin ve görüşürüz. Çak! O zaman görüşürüz.